Selamlar arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki Blackpink iki yıl boyunca hiç şarkı çıkarmayıp aktif olamamıştı. Ve biz de Blackpink'in çıkaracağı yeni şarkıları dört gözle bekliyorduk. Ve bu iki yılın ardından bir albüm çıkardılar ve şu anda kesintisiz bir şekilde konser vermeye devam ediyorlar. Yani şu sıralar çok aktifler ve bunun üzerine bir de yeni bir şarkı çıkaracaklarını doğruladılar. Blackpink müziğimizi bekleyin dedi. Birleşik Krallık Festivali'nden önce mutlaka C B yapacağız dedi. Bu festivalden sonra yani sanırım Şubat-Mart arası yeni şarkı geliyor. Gerçekten iki senenin ardından Blackpink'i böyle aktif ve enerjik olarak görmek ve bizi çok uzun bir zamanca bekletmeden yeni bir şarkı çıkaracakları için çok mutluyum. Şimdiden yeni şarkıyı sabırsızlıkla bekliyorum. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.